Sağlıkla ilgili hocam bu geçişler konusu önemli bir konu. Ee, hemşirelikten de ama tıbba geçilmiyor yani, değil mi? Bir arkadaşım <laughs> sormuştu da hemşirelikten tıbba geçebilir miyim diye İlker yayın öncesi söyledi. Hemşirelikten de tıbba geçiş yok herhalde.
Ben geçişte karşılaşmadım şu anda.
İlahiyattan geçiş vardı Marmara'da tıbba. Yani puanla önemli.
Hı hı. Mühendislikten çok var hocam tıbba. Tıptan da mühendisliğe geçiş çok var.
Puanla yani e, puanı e, bir ara e, çok yıllar önce çıkmıştı vakıf üniversiteleri yeni açıldığında e, belli puanda e, olanlar e, Zeynep Kamil ebeliğe girip aynı puanda olan e, ama parası olanlar da Maltepe tıbba girmişlerdi.
Hı hı. Hmm, sıralamalar. A- Eğer girdiğiniz yıl sıralamanız tutuyorsa mesela şu olabilir tabii.
Sıralamalarla tutuyorsa
Hani tıp sıralaman tutuyordur. Hemşire istemişsindir, yerleşebilirsin.
ebelik.
Sonra da değiştirmek isteyip geçiş yapabilirsin.
O da olabilir.
Ebelik isteyebilir.
Ee, bir de şunu unutmayın. Tıp fakültesi, hemşirelik, ebelik hepsi ayrı alanlar. Ama hepsi birlikte çalışıyor. Yani bu işte takım oyuncusu değilsen yapamazsın.
Hepsi için ekip çok önemli.
Hepsi, evet.
Değil mi hocam? Yani. Pe-
Bireysel olmayacaklar kesinlikle.
Peki ilk defa duyacağınız bir şey soracağım yine ebelikle ilgili. Ee, hocam ebelik kendi yerini açabilir mi?
Evet, kesinlikle serbest ebe olarak e, çalışabiliyorlar.
Bak bu çok ilginç bir şey. Hı.
Yani ebeliğin e, çalışma alanları çok geniş. Yani e, aslında baktığımızda e, ilk kadın mesleği ebelik.
Hı hı.
bin sekiz yüz seksen yedi yılında e, e, diplomalı ebeler yetişmeye başladı. Ve e, sonrasında işte e, lise, önce ilkokul düzeyindeydi, belli altı aylık, iki yıllık e, kurslar şeklindeydi.
Hı hı.
Ama e, yirmi dörtten sonra lise düzeyine, doksan yediden beri de dört yıllık lisans düzeyinde e, mezun verdiğimizi söyledim. E, Sağlık Bakanlığı'na müracaat edip e, Sağlık Müdürlüğü'nden onay aldıktan sonra e, ev, e, kabin benzeri bir yer açıp serbest ebelik yapabiliyorlar. Gebe takiplerini, doğumları evde doğuma giderek e, kendi başlarına yürütebiliyorlar.
Bu arada şeyle karıştırmayın ama onu. Var ya şu Instagram'daki Dudular mı?
Do- doğala.
O, o, ha neyse onlarla <laughs> Dudular bakarsın.
<laughs> Do- doğal, doğal, e, doğum koçluğu, e, moda şeyler.
Sakın onlarla karıştırmayın. Diploması olmayan kişi doğum yaptıramaz. Aman. Böyle bir janjanlı bir şeyler çıktı. Ebe olacak ebe.
Evet.
Ebe olacak. Ebe diploması olacak.
E, Ebe diploması olacak ve diplomalarımız e, bakanlık tarafından onaylanıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Yani
Hı hı.
Hemşirelik de öyle, evet.
hemşire ya da ebelik diplomalarını biz e, lisans başarılı oluyorlar. Diplomalar Sağlık Bakanlığı'na gidiyor. Onaylandıktan sonra e, mesleklerini icra edebiliyorlar. E, onun için sakın ha, e, hani doğum koçluğu e, gidiyorum danışmanlıklardan alıyorum, hastaneye giderim.
Tabii tabii. O... Hı hı.
E, çünkü gerçekten ciddi e, maliyeti olan e, şeyler, programlar.
Tabii canım. Allah korusun. Hı
E, böyle hatalara e, düşmesinler.
Yani ebelik diploması olan kişi doğum yaptırabilir.
Doğum yaptırabilir.
Bu Türkiye'de böyledir. Ee, bu arada emzirme ile ilgili özel sertifikasyonlar var, emzirme koçluğu var.
Dünyanın her
Yani gerçekten bilinmeyen bir alan aslında.
Tabii ki emzirme danışmanlığı yapıyorlar. Tabii.
Çok da iş potansiyeli olan bir şey. Ee, çok ilginç bir arkadaşım sormuş. Mesela hemşirede yüksek lisans, hemşirelikle ilgili uzman hemşire olacağım. O esnada çalışabiliyor muyum? Para kazanabilir mi?
Evet.
Yüksek, evet, zaten mezun olmuş, lisansını tamamlamış. Yüksek e, lisans yaparken de e, çalışabilir. Zaten çalışan birçok arkadaşımız e, yüksek lisansını yapıyor ve devam ettiriyor.
Hı hı. Ne güzel, hem kendi paranı kazanırsın hem de üstüne akademik kariyerini yaparsın.
Tabii, tabii, tabii de birçok meslek böyle zaten.
Bağımsızca. Hı hı.
Lisansı tamamlayıp e, iş hayatına başladıktan sonra şartlarını sağladığında lisansüstü eğitimine e, başlıyor ve hakikaten bizim sağlık e, alanına baktığımızda hemşirelikte e, lisansüstü eğiliminin e, gittikçe arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda e, sahadaki arkadaşlarımız da son derece e, bir e, iyi bilince ulaştılar.
Evet. Sağlık Bakanlığı da bu konuda teşvik ediyor biliyorum.
Evet.
Evet, evet, evet,
Nöbetlerini, e,
Hı hı.
evet, evet, aynen.
çalışma saatlerini ona göre organize ediyor. Zaten özel hastanelerde de, de bu konuda teşvik var.
Evet.
Hani eğer evet uzmanlaşmak istiyorsanız kimse sizin yolunuzu tıkamıyor.
Uzmanlaşmak önemli. Evet, önemli.
O anlamda güzel, avantajlı.
Tabii diplomaları da onaylıyor uzman e, hemşire, uzman ebe olarak bakanlık da bunun onayını veriyor.
Tabii. O zaman maaş mı artıyor hocam?
Evet.
E, bir miktar maaş artıyor.
Yan terfi alıyorlar yüksek
Hmm, anladım.
Bir miktar.
lisansta iki, doktora da bir yıl
Ee, yani o uzman hemşire oldum.
Bir miktar çok böyle hani e, e, <laughs> şu şu aşamada yani hani olaya maaş boyutuyla değil de e, mesleğine katacağı e,
Hayalle kurmasınlar. İkiye katlamıyor mu hocam? <laughs>
kendine katacak.
donanımları, bilimsel bilgiyi düşünmesi lazım. Çünkü e, lisansüstü eğitim genel anlamda e, kişiyi e, araştırmalara yöneltiyor, edindiği o uzmanlık bilgilerini sahada kullanmaya yöneltiyor. Orada verdiği hizmeti izlemeyi, kanıta dayandırmaya yönlendiriyor. Bu açıdan son derece önemli.
Evet, önemli. Biz de uzmanlaşmayı teşvik ediyoruz.
Bunun fiyatı yok yani. Fiyatı yok.
Ee, geçen iki gün önce Melih Bulu Hoca'yı aldım, bir rektörümüz.
Daha
Çok güzel bir cümle söyledi. Ne olursanız olun ama bir konuda en az en iyi olun diyor. Yani uzmanlaşın ve bir konuda iyi olun.
evet.
Diğer konulardan da anlayın. Hani geleceğin dünyasında öyle her konudan anlarım yok. Bir tane konuda çok iyi olacaksın ama diğer konulardan da anlayacaksın.
Yok.
Öyle bir dünyaya gidiyoruz.
Evet, şöyle de bakabiliriz.
Olmak zorundayız.
Hı
Lisansta e, biz öğrenciye e, sahada kullanmak üzere e, bilgiler veriyoruz, beceriler kazandırmaya çalışıyoruz. Yine hani bir kelebek etkisi var ya bizim e, Atlas
hı hı.
Atlasın.
Üniversitemizin e, genel anlamdaki söyleminde kullandığı e, o küçük adımlar atmasını öğret- öğretiyoruz.
Küçük adımlardan sonra bu lisansüstü eğitimler kanatlanmaya başladığı ve büyük adımlara dönüştüğü yerler ve bu büyük adımları hizmetin kalitesine yansıtmaya başlıyor.
Evet, tabii.
Ve mesleğine bilimsel katkılar sağlamaya başlıyor.
Evet.
Ve bu aşamada hani emek dedik ya, daha bilinçli bir şekilde hizmetinin sürecini değerlendiriyor, kanıta dayandırıyor, paylaşıyor ve yaşama dokunmadaki olumlu etkilerini görmeye başlıyor.
Hı hı.
İşte bu doyum, işte bu sevgi.
Hı. Öyle hocam. Çok güzel anlattınız.
Evet.
Paraya da dönüşüyor aslında.
Hocam biz, o da paraya dönüşüyor.
Hani Sağlık Bakanlığı da destekliyor.
Hı, evet.
Yüksek lisans yapan öğrenciler araştırma yaptıklarında bakanlık onları kongrelere e, gönderiyor.
Evet. Sevgili arkadaşlar, başı mutlu olduğunuz, böyle severek yaptığınız işten sonra para bir şekilde geliyor.
Geliyor.
Hani parayı merkeze, ama çok önemli, haklısınız. İş bulmak da çok önemli, haklısınız. Ama gerçekten iyi yaparsanız bir şekilde o peşinden geliyor. Ona inanın. Hani bakın burada biz artık yaşını başına almış insanlarız. <laughs> Gerçekten öyle oluyor.
Tabii ki.
Biraz emek, çaba, çok iyi olmaya çabalamak, e, ve vazgeçmemek. Hani vazgeçmemek önemli.